Zalimin zulmüne inat, güzel günler için mücadele eden dostlar, kardeşler merhaba. Gecenin güney uyanışını, baharın gelişini engellemek isteyenlere inat, yasaklara inat, toplanan sevgili dostlar merhaba. Merhaba, baharı karşılamak isteyen gençler. Bahar gelecek, yasaklar bitecek. Evet, sizin evladınız, yani bizim kardeşimiz Selçuk Balcı, Korhan Özyıldız Rize'de sizlerle buluşmak istedi. Ama biz bu senaryoyu dün yaşamadık. Daha Ayder Festivali'nde birkaç yıl evvel Kış Festivali'nde Selçuk Balcı Ekrem İmamoğlu'nu destekliyor diye festivale çıkarmamışlardı. O zaman da demiştik ki biz yasaklara inat Fındıklı'da Kış Festivali yapacağız demiştik ve o zaman da direnmiştik. Yasakları tanımıyoruz demiştik ama ne yazık ki Elazığ Malatya depreminden sebep o festivali yapamamıştık. Ve dün gençlik baharı karşılıyor sloganıyla bir halk konseri vermeye çalıştılar. Zalimin zulmü o kadar fazla ki korkusundan ne yapacağını bilmiyor. Bizim türkülerimizi, bizim ağıtlarımızı, acılarımızı namelere döken, müzikle namelere döken, yüreğimizi istila eden Selçuk kardeşimizi, bizim mutluluğumuzu kemençenin yayıyla, tulumun navıyla horona çeviren Selçuk kardeşimizin ve Korhan kardeşimizin Marsis'in konserini yasakladı. Bu zalim. Korkuyorlar. Neden korkuyorlar? Baharın gelişinden korkuyorlar. Korkmayın ya, korkmayın. Çukubot biziz, biz halkız. Evet, bu gece bizim konuklarımız da var. Kim bu konuklar? İşte yine baharlar gelecek diyerek Rize halkı hakkını alacak diyen, yasağa inat, özgürlükleri savunan, kardeşçe yaşamayı bir ders olarak öğrenen ve bunun için her gün nefes alan, mücadele eden milletvekili adaylarımız da aramızda. Millet İttifakı'nın milletvekilleri yasağa inat, biz Fındıklı'nın bu duruşuna saygı göstermek için buradayız dediler. Onlara çok çok teşekkür ediyorum.
Bize yasak yok. Neden yok biliyor musunuz? Biz güvercin tedirginliğinde olan yüreğimizi halkımızın hizmetine sunmak için inançla ve inatla mücadele edenleriz. Bize yasak yok. Çünkü biz halkız. Biz siziz. Bundan korkmaya, müzikten korkmaya hiç gerek yok. Müzikten korkuyorsanız kendinizden korkuyorsunuz. Hiç mi aynaya bakmıyorsunuz? Hiç mi bir nameyi mırıldanmıyor musunuz? Hiç mi hoşunuza giden bir türküyü dinlemiyor musunuz? Bundan korkulur mu? Korkulur. Saraylarda yaşarsanız korkulur. Halkın içinde değilseniz korkulur.
Efendim başkanım.
Evet. Biz türkülerimiz, Karadeniz türküleri genellikle hareketli türküler bilinir ama Karadeniz türkülerinde acılarımız da var. Karadeniz ezgilerinde hüzün de var. Bu hüznü kemençenin yayıyla veya tulumun sesiyle halkımızla buluşturduğumuz zaman o kadar yayılıyor ki hepimiz hüzünleniriz, acımızı paylaşırız ve acımız hafifler. Aynı zamanda çok hareketli, mutluluk içeren horonlarımız var. Güzel türkülerimiz var, aşk türkülerimiz var, sevgi türkülerimiz var, paylaşım türkülerimiz var. Onu da o horon halkasını düşünün. Horon halkasında hiç kimseye yerimiz yok diye kimseyi almamazlık yapmıyor. Tam da genişletiyor, genişletiyor. Yanındakinin kimden olduğuna bakmıyor. O duyguyu paylaşan, o güzelliği paylaşan her kim olursa olsun kendi koluna alıyor ve horon çekiyor. İşte biz buyuz. Korkmayın, korkmayın, biz halkız. Evet, bu devleti oluşturan halkız. Fındıklı'da ne yasak var, ne özgürlüklerimizi kısıtlama var. Fındıklı'da millet var, halk var. Güneş her sabah doğudan doğuyor. Evet, güneş batıyor ama karanlık yine güne doğuyor. Biz aydınlığa inanan insanlar olarak güneşin doğuşunu hiç batırmayacağız ve eşit, özgür, kardeşçe yaşayacağımız, yasağın olmadığı bir ülke yaratacağız.
Baharın gelişini bugüne kadar kimse engelleyemedi. Cemreler düşer havaya, suya ve toprağa. Toprak ne yapar? Yeniden canlanır ve hepimizin hoşuna gittiği yeşiliyle suyun buluşmasını, orada canlının da üremesini besler. İşte toprak gibi, su gibi, hava gibi vazgeçmediğimiz bir şey var. Özgürlüklerimiz. Bu özgürlükler için bu gençler asla ve asla zalime boyun eğmeyecek, güzel yarınları mutlaka ve mutlaka en kısa sürede getirecektir. Hepinize saygılar sunuyorum. Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhurbaşkanı Yardımcılığına koşan bir belediye başkanımız Fındıklı'da Fındıklı halkına nasıl dokunurum diye İstanbul'un bir yerinde ter döküyor. Ve Fındıklı'ya her zaman el uzatıyor. Sadece Fındıklı'ya değil, bütün Türkiye'ye. Şimdi bizim için Engelsiz Yaşam Merkezi içinde o şeylerin taziye evinin olduğu, kütüphanesinin olduğu, toplantı salonunun olduğu Engelsiz Yaşam Merkezi'nin inşaatına bugün temelini attık. Yarın Ekrem İmamoğlu saat 1.30'da Rize'de olacak. Hepinizi Ekrem İmamoğlu'yu orada karşılamaya davet ediyorum. Ve saat 5'te de Trabzon'da olacak Mansur Yavaş'la birlikte, Meral Akşener'le birlikte.
Güzel insanlar, var olun. Eller beraber. Sağ olun, var olun. Fındıklı her zaman bizi bağrına bastı. Çağdaşlığıyla, modernliğiyle ve baharın penceresini araladı. 5 gün sonra tüm konser yasakları kalkacak. Umarım her yer Fındıklı gibi olacak diye müjdeliyorum ben.
O günlerin umuduyla yaşıyoruz. O yüzden siyasete hiç girmiyorum. Yasaklardan da bahsetmek istemiyorum. Ama 5 gün sonra her akşamın Fındıklı gibi olmasını, böyle olmasını istiyorum. Komşu ilçelerden gelen, Pazar'dan, Ardeşen'den, Çayeli'nden, Hopa'dan, Arhavi'den tüm dostlara selam olsun Rize'den. Haçapikleri de görüyorum orada. Fındıklı Belediyesi'ne de bir alkış gönderebilir miyiz? Ercüment abi her zaman alan açtı bize. Ve tabii ki Tahsin Ocaklı.
Oturup ağlamazdım, yüreğim dolmasaydı. Dertliyim, derdim bitmez, başımdan duman gitmez. Dertliyim, derdim bitmez, başımdan duman gitmez. Bu yanan yüreğime dağların kar yetmez. Bu yanan yüreğime dağların kar yetmez. Dağların kar yetmez. Dağların kar yetmez. Dağların kar yetmez. Arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden.
Harikasın Rize.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum. Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izin kalmadan gidiyorum.
Ne küslük var ne düşmanlık kalbimde. Yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda. Ayak izin kalmadan. Benim gönlüm sarhoştu yıldızların altında. Sevdalık ah ne hoştu yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak. Bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Gözlerin kapansa da yıldızların altında. Son, iki, üç. Ay dolanıp duruyor, hem durup hem vuruyor. Ay dolanıp duruyor, hem durur hem vuruyor. Ha bu sevdalı başım hep ağlayıp duruyor, hep ağlayıp duruyor, hep ağlayıp duruyor. Ha bu sevdalı başım hep ağlayıp duruyor, hep ağlayıp duruyor, hep ağlayıp duruyor. Geliyor. Son, iki, üç. Ayın şafkı vuruyor, ayın şafkı vuruyor, ayın şafkı vuruyor, ayın şafkı vuruyor. Zannediyorum ki bu kalbim duruyor, ha bu kalbim duruyor, kalbim küçük duruyor. Zannediyorum ki bu kalbim duruyor, ha bu kalbim duruyor, ha bu kalbim duruyor. Son, iki, üç, dört. Mısır'a vurdum orak, Mısır'a vurdum orak, Lazı'da vurdum orak, Lazı'da vurdum orak.